Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere edebi sanatlardan bahsedeceğim. İlk olarak teşbih ile başlayalım. Aralarında bir ya da birden fazla benzerlik bulunan iki şeyin birini diğerine benzetmektir. Teşbihin tarafları olarak adlandırılan bu iki unsurdan biri müşebbeh yani benzeyen, diğeri müşebbehün bih yani kendisine benzetilendir. Sözü daha etkili kılmak amacıyla yapılan teşbihte iki unsurdan güçsüz olan güçlü olana benzetilir. Teşbihte iki unsurun ortak oldukları niteliklere ya da özelliklere vecih şebeh yani benzetme yönü denir. Bazı durumlarda bu benzetme edatı teşbih yani benzetme edatı kullanılarak yapılır. O halde teşbihte dört unsur bulunur. İnsanlar eşitlik açısından tarağın dişleri gibidir cümlesinde benzeyen insanlar, kendisine benzetilen tarağın dişleri, benzetme yönü eşitlik, benzetme edatı gibidir. Cennet gibi güzel vatanımız cümlesinde ise benzeyen vatanımız, kendisine benzetilen cennet, edat gibi benzetme yönü güzel. Şimdi diğer örneklerine bakalım. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Ben ki yaralıyım, ben ki haytayım, bakkallara düşmüş okul defterleri gibiyim. Bir teşbihin başarılı kabul edilebilmesi için kendisine benzetilenin benzeyenden daha fazla bilinen ya da tanınan bir şey olması gerekir. Teşbih edatları gibi, güya, sanki, tıpkı, nitekim, misal gibi benzerlik ifade eden edatlar, dönmek, benzemek, sanmak, andırmak gibi benzerlik ifade eden fiil mastarlarının farklı çekimleri ve benzetme işlevindeki casına, cesine ve cılayın, cileyin gibi eklerdir. Ancak her teşbihte benzetme edatı aranmamalıdır. Teşbihte benzeyen ve kendisine benzetilen olmak üzere iki asıl unsur vardır. Bu iki unsurdan biri kaldırılırsa teşbih mecaza dönüşür ve istiare adını alır. Teşbih-i beli, yalnızca benzeyen ve kendisine benzetilen ile yapılan teşbihe denir. Teşbih-i beliğin benzetme yönü tam olarak anlaşılmaması onun orijinal olduğunu gösterir. Yarim çiçektir ifadesinde yarın güzellik yönüyle çiçeğe benzetildiği çok açık olduğundan teşbih-i beli için orijinal bir örnek olamaz. Diğer örneklerini inceleyelim. Rabbim, Rabbim işin bildim neymiş Türkçesi, senin aşkın ateştir, ateşin gül bahçesi. Sürekli sevgiyi duydukça anne topraktan, içimde korku nedir kalmıyor yok olmaktan. Gözlerin menekşe, dudağın gonca, beklerim gelmezsin akşam olunca. Sıradaki edebi sanatımız istiare. Asıl anlamı birinden bir şeyi ödünç isteyip almak olan istiare, bir kelimeye aralarındaki benzerlik sebebiyle temel anlamının dışında yeni bir anlam vermektir. İstiarenin temelinde teşbih vardır. Teşbihin iki temel unsurundan benzeyen ve kendisine benzetilenden birinin doğrudan ya da dolaylı olarak söylenerek kaldırılan kısmının kastedilmesiyle istiare meydana gelir.
Teşbih ve istiarenin amaçlarından biri somutlaştırma, yani anlatılmak istenilen duygu ve düşüncenin daha etkili ve belirgin tarzda dile getirilmesidir. Açık istiare. Benzeyeni düşürülen istiaredir. Bu istiareye açık denmesi kendisine benzetilenin açıkça ifade edilmesindendir. Teşbih unsurlarından kendisine benzetilenin söylenmesiyle yapılır. Akıyor nur gördüğüm dereden. Bu cümlede su nura benzetilmiş fakat kendisi söylenmeyerek onun yerine benzetildiği unsura yer verilmiştir. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Bu cümlede askerimiz güneşe benzetilmiştir. Yuvayı yapan dişi kuştur cümlesinde ise kadın dişi kuşa benzetilmiştir. Kapalı istiare. Kendisine benzetilenin açıkça söylenmediği, sadece onu hatırlatan onunla ilgili bir unsurun bulunduğu istiaredir. Yalnızca benzeyen bulunur, kendisine benzetilen açıkça yer almaz. Uçtukça hayali yar gözden cümlesinde sevgilinin hayali bir kuşa benzetilmiş ama kendisine benzetilen cümlede belirtilmeyerek onun uçma özelliğinin belirtilmesiyle yetinilmiştir. Sanat hür bir ortamda boy atar cümlesinde sanatın boy atması yönüyle bir fidana benzetilmiş ancak kendisine benzetilen fidan cümlede verilmemiştir. Tekerlekler yollara bir şeyler anlatıyor dizesinde ise tekerlekler bir şeyler anlatması yönüyle insana benzetildiği halde insan dizede verilmemiştir. Temsili istiare. Birden fazla kelime ile ifade edilen bir durumu onun benzeri ya da bazı yönlerden onu andıran bir surete benzetme ve bunlardan ilkinin yerine ikincisini kullanma ile meydana gelir. Sembollerle olaylar ve düşünceler anlatılır. Diğer bir ifade ile bu benzetmede unsurlar birer cümledir. Türk Edebiyatı'nda Sessiz Gemi Yahya Kemal, At Faruk Nafiz, Merdiven Ahmet Haşim şiirleri temsili istiareye örnektir. Hani bir gün seninle Topkapı'dan geliyorduk yol üstü bir meydan. Bir çınar gördük enli boylu vakur, bir ağaç hiç eğilmemiş mağrur. Koca bir gövde belki 6 asır, belki ondan da fazla dalgın ağır, kaygısız bir ömür sürüp gelmiş. Bu şiirde vatanın özellikleri çınar ile temsili olarak anlatılmış. Böylece temsili istiare yapılmıştır. Teşhis, kişileştirme. İnsan dışındaki canlı ve cansız varlıklar ile soyut duygu ve düşüncelere insana özgü özellikler ile duygu vermeye teşhis denilmektedir. Örneklerini inceleyelim. Çukurova bayramlığını giyerken, aheste çek kürekleri mehtap uyanmasın. En güzel türküyü bir kurşun söyler. Kaldırımlar içimde yaşamış bir insandır. Haliç'te bir vapuru vurdular dört kişi. Demirlemişti, eli kolu bağlıydı, ağlıyordu. Dört bıçak çekip vurdular dört kişi. Yemyeşil bir ay gökte dağılıyordu. Dörtlüğü teşhisi örnektir. Sıradaki edebi sanatımız intak, konuşturma. Konuşma özelliği olmayan varlıkları konuşturmaya intak denir.
Süt beyaz bir martıyım açıklarda. Gemilere ben yol gösteriyorum. Buğday ve ilaç yüklü gemilere. Bir kanat vuruşta bulutlardayım. Ben ki toz kanatlı bir kelebeğim, minicik gövdeme yüklü kaftağı. Dal bir gün dedi ki tomurcuğa, tenimde bir yara işler gibisin, titrerim rüzgarlar zarar vermesin. Kinaye. Sözcük anlamı gizlemek olan kinaye, bir sözü temel anlamının kastedilmiş olması da mümkün olmakla birlikte temel anlamı dışında kullanmaktır. Kinayede asıl kastedilen anlam mecazi anlamdır. Bu kamburu sırtında ömür boyu taşıyacak. Yaptığı hatayı anlayınca yüzü kızardı. Taşıma su ile değirmen dönmez cümleleri kinayeye örnektir. Bir diğer edebi sanatımız tariz, tenkit, alay, doğruyu gösterme maksatıyla söylenmiş sözlerdir. Söylenecek sözü tam tersi olan bir sözle nükte yaparak anlatma sanatıdır. Söze konu olanın tepkisinden korunma veya eleştiride ölçülü olma, kibarlığı elden bırakmama yahut söze muhatap olanı kırmama gibi amaçlara hizmet eder. Örnek dörtlükleri inceleyelim. Müftü Efendi bize kafir demiş. Tutalım ben ona diyen Müselman. Lakin varıldık da ruz-ı mahşerde, ikimiz de çıkarız anda yalan. Gördüğüm şeyi asla sezemem, korku bilmem, hiç yalnız gezemem. İcap etse kendi adım yazamam, katiplikte gayet ihtişarım var. Bir yetim görünce döktür dişini, bozmaya çabala halkın işini. Günde 100 adamın vur kır dişini, bir yaralı sarmak için yeltenme. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.